Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber e, dokuz soruda vektörleri tekrar etmeye çalışacağız. Birinci soruyla başlayalım. Şuradan kalemimizin rengini ayarlayalım. Heh. Şimdi bize üç tane vektör vermiş. F bir, F iki ve F üç vektörü. Aynı düzlemde bulunan üç kuvvetin bileşkesini sormuş bize. E, bu üç kuvvetin bileşkesini almaya başlayalım bakalım. Şimdi bu ikisi aynı yönde olduğu için, pardon farklı yönde aynı düzlemde olduğu için e, altıdan ikiyi çıkartacağız. Farklı yönlüler çünkü yönleri farklı gördüğümüz şekilde. Bu tarafa doğru dört kalır vektörümüz. dört Newton. Aralarındaki açı altmış derece ve bu tarafa doğru da F üç e, kuvveti dört Newton. Bunların bileşkesi dört kök üç Newton olur. Cevabımız görünmüyor tabii ki, aşağıda değişik olacak. Hemen ikinci soruya geçelim. E'ye sorumuza baktığımız zaman yatay ve sürtünmesiz düzlemde durmakta olan O noktasındaki cisme aynı anda e, aynı düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri etkileyerek harekete geçirmektedir. Buna göre bu kuvvetlerden hangi ikisi kaldırıldığında cismin hareket yönü değişmez demiş. Değişmez arıyoruz. Şimdi bunun öncelikle hareket doğrultusunu bulalım. F dört kuvvetine baktığımız zaman iki birim yukarıya doğru, iki birim sola doğru. Önce yukarıya ve aşağıya bakalım. iki birim yukarı ve bir birim yukarı kaldıran F üç ve F dört kuvvetleri var. Bu tarafa doğru üç Newton yazdık. iki, yine iki, bir, iki Newton F bir, bir Newton F iki aşağı doğru kuvvet uyguluyor. üç Newton yine aynı şekilde. F dört kuvveti iki Newton sola. iki Newton sola. F üç ve F iki kuvvetleri de dört Newton'la sağa kuvvet uyguluyor. Bileşke kuvvetimiz bu, bu yönde artı x yönünde e, iki Newton. Büyüklük önemli değil çünkü zaten yönünü sormuş. Evet, şıklardan gidelim. Hangisi hangi ikisini kaldırırız? F bir ve F dördü kaldıralım. F bir, F dördü kaldırdığımız zaman e, yukarı doğru F üç kuvveti bu şekilde yukarı ve sağa doğru. F iki kuvveti de aşağı ve yine sağa doğru iki birim. E, büyüklüğü dört Newton olur. E, ama doğrultusu yine artı x yönünde değişmez. Bize zaten onu soruyordu. Cevabımız A şıkkı olur. Geçelim hemen diğer soruya. Üçüncü soruda bize bir e, çember içinde vektörler vermiş. O merkezi çember üzerinde K, L, M ve pardon K yok, L, M ve N vektörleri şekilde gibidir. Bu vektörlerin büyüklükleri eşit ve R olduğuna göre L, M, N vektörünün değeri kaçtır? Bize, bizden bunların bileşkesini istemiş. Bunun bileşkesini ucuca ekleyerek de bulabiliriz ama işimizi zorlaştırır. Ee, şimdi yüz seksen derecelik açıyı dört eşit parçaya bölmüş. Yani yüz seksen bölü dört dediğimiz zaman açımız kırk beş dereceymiş. Bir, her bir açımız. Burası doksan derece olur. Biz şu şekilde yapalım. R kök üç yazalım buraya. R kök üç. R kök üç. iki olacaktı pardon. Özür dilerim. Şu şekilde bu tarafa doğru da bir açımız var yine. E, bu da R. Bir vektörümüz var. Özür dilerim. Yani R kök iki eksi R. Yani kök iki eksi bir de diyebiliriz buna. Cevabımız C seçeneği. Şu şekilde göstereyim. C seçeneği kök iki eksi bir. Ee, üçüncü soruyu da geçtik. Dördüncü soruya gelelim. O noktasındaki cisme şekildeki gibi kuvvetler uygulanıyor. Kuvvetler aynı düzlemde ve yatay sürtünmesizdir demiş. Cismin eksi x yönünde hareket edebilmesi için uygulanması gereken dördüncü kuvvet en az kaç birim olmalıdır demiş. Bakalım. Ee, yukarı doğru şu e, F göremiyorum orayı. F bir kuvveti aynı. F bir kuvvetinin bileşkelerini ayıralım. Şu şekilde iki birim. Şu şekilde iki birim. Bir birim de F ikiden geldi. üç birim oldu burası. Yine F üç kuvveti var bu şekilde. Bir birim de F ikinin kuvveti bu şekilde. E, bileşke kuvveti baktığımız zaman e, ikiden bir çıktı. Burası bir bu yukarıya doğru. üçten iki çıktı. Bir birim de sola doğru. Bileşke kuvvetimiz bu yönde. Bize eksi x yönünde hareket etmesi gerektiğini söylemiş. En az kaç birim olmalı dediği için biz bu sisteme şu şekilde bir vektör daha eklersek e, yukarıya doğru olan e, vektörümüzü götürür ve iki birim sola hareket eder vektörümüz O noktası. Cevabımız bir olacak. Kaçıncı soru? Dördüncü soru geçti. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soru. Yine bir düzlem vermiş. Eşit bölmelendirilmiş. Yatay düzlemde O noktasındaki cisme F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri etkimektedir. Cismin artı x yönde hareket edebilmesi için F bir kuvvetini iki katına çıkarın. Hangileri yapılabilir diyor soruyor sanırım. Aynen. Hangileri tek başına yapılmalıdır diyor. Bakalım. Bizden bu yönde gitmesini istiyor. Hemen deneyelim. Şimdi yukarıya doğru sistemde üç Newton'luk kuvvet var. Aşağı doğru iki Newton zaten. Bir tane kuvvet var aşağı doğru. Yine sağa doğru bir, sola doğru iki var. Yani bu tarafa doğru bir olacak. Bu ikisinin bileşkesini aldığımızda yine bu tarafa doğru bir. Toplam sistemin e, ve şeyi e, yönü bu tarafa doğru kök iki büyüklüğünde olmalı.
Ee, şimdi artı x yönde hareket ettirmek istiyoruz. Hangisini yapabiliriz diye bakacağız. F bir kuvvetini iki katına çıkarırsak. Şimdi F bir kuvveti iki katına çıkarsa buraya iki Newton daha eklenir. Buradaki yukarı doğru olan bir Newton'u götürmüş olur ama artı x yönünde hareket ettirmiş olmayız. Yani bir olmaz. F iki kuvvetinin değerini iki katına çıkaralım. Şurayı bir temizleyelim. Ee, bileşke vektörümüz şu şekildeydi. F iki iki katına çıkarırsak e, şu şekilde ve şu şekilde bir kuvvet eklememiz gerekecek sisteme. Yani e, yine sistemi hareketsiz bırakmış olmayız. Olmaz. Bu da gitti. F dört kuvvetini kaldırma demiş. Tekrar çizelim. Bileşke şu şekildeydi. F dördü kaldırdığımız zaman e, iki birim bu tarafa, bir birim bu tarafa eklememiz gerekecek. Ters yönünde. Tam ters yönünde. Şuna göre simetriğini aldığımız zaman. Yani sistem bu yönde hareket etmiş olacak bir birimle. bir Newton'la. Yani üçüncü seçeneğimiz doğru. bir ve iki yanlıştı. Tek başına yapılabilir diye soruyor. Yalnız üç cevabımız. Hemen altıncı soruya geçelim. Ee, soruyu okuyorum. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde O noktasındaki cisim F bir, F iki, F üç, F dört kuvvetleri etkisinde şekil birdeki gibi dengededir. F bir, F iki, F üç şekil birdeki gibi olduğuna göre F dört kuvveti şekil ikideki oklardan hangisindedir demiş. Dengede dediğine göre bileşke kuvvet sıfır olmalı. Bakalım. Yılan gibi çizdim, olmadı. <laughs> Hemen daha düzgün bir şekilde çizelim. Şöyle. Şöyle üç tane var. üç Newton. F, F üç ve F ikininkiler. bir Newton da zaten burada çizmiş. Yanlış oldu. Neyse böyle yapayım, fark etmez. Yani bizim e, bileşke kuvvetimiz şu şekilde olacak. Hemen kalemin rengini değiştireyim. E, bir birim bu tarafa doğru ve bir birim bu tarafa doğru. Yani bileşke kuvvetimiz bu şekilde olacak. E, bizim F dört kuvvetimiz tek bir kuvvet. beş şeklinde olursa, yani bu şekilde olursa sistem hareketsiz olur. Dengede olur yani. Hareketsiz demeyeyim, dengede olur. Yani cevap beş. Hemen diğer soruya geçelim. Yedinci sorumuz. E, yatay sürtünmesiz düzlemde O noktasında durmakta olan cisim F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin etkisiyle artı Y yönünde harekete geçmektedir. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleriyle ilgili. Şimdi artı Y yönünde geçiyorsa burası, önce şunu bileşenlerine ayıralım. F bir çarpı sin alfa. Burası da yine F bir çarpı cos alfa.
Demek ki F bir çarpı cos alfa eşitmiş F iki. Ama F bir çarpı sin alfa değeri F üçten büyükmüş. Çünkü sistem artı y yönünde harekete geçmiş. Büyüklükleriyle ilgili hangileri doğru olabilir demiş. F bir F ikiden büyüktür demiş. Doğru. Çünkü burada bu kuvvet bu kuvvete eşit. Pardon, eşit değil. Bu kuvvet bu kuvvete eşit. Ama F birin bir de bu kuvveti var. Yani şu şekilde düşünürsek ikisinin hipotenüsü. Yani her türlü F bir daha büyük olmak zorunda. Bir doğru. F bir F üçten büyük demiş. Sistem zaten artı y yönünde harekete geçtiği için F bir çarpı sin alfa bölü alfa eşit şey büyüktür F üçten. Yani yazmıştık zaten. Bu da doğru, bu da doğru. F iki büyüktür üçten demiş. F iki üçten, F üçten büyük olamaz. Olabilir, pardon. Ee, nasıl olur? Bunun açısını bilmediğimiz için açı her şey olabilir. Alfa olarak vermiş bize. Açıyı söylememiş çünkü. O yüzden üçü de olabilir. Cevap Edirne olacak. Edirne şıkkına gideceğiz. sekizinci sorudayız. Eşit bölmelendirilmiş sürtünmesiz düzlemde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin etkisinde O cismi e, duruştan artı x yönüne harekete geçiyor. F bir ve F iki şekildeki gibi verildiğine göre F üç kuvveti kesinlikle çizgiyle gösterilenlerden hangisi olamaz demiş. Şimdi soruyu bir daha okuyalım yukarıdan. Artı x yönünde harekete geçmiş. Yani hareket yönü bu tarafa doğru. Bizim F bir ve F iki kuvvetlerimize baktığımız zaman bileşkesi buraya doğru bir birim, buraya doğru iki birim. Böyle gidiyor yani. Şimdi baktığımız zaman artı x yönünde harekete geçebilmesi için hangisi olamaz? Biz buraya F dört kuvvetini verirsek sistem e, bir birim bu tarafa, bir birim bu tarafa, kök beş birim bu tarafa doğru hareket eder. Yani e, dört kesinlikle olamaz. üçe baktığımız zaman bizim sistemimizin e, şeyi bileşkesi bu tarafa doğruydu. Yazalım hemen. Eğer böyle bu tarafa doğru üç, üçteki gibi seçersek sistem dengede olur. Yani artı x yönünde harekete geçmez. üç de olamaz. ikiye bakalım. ikiye baktığımız zaman iki birim buraya, iki birim buraya, bir birim buraya olur. Artı x yönünde harekete geçmiş olur. Yine e, biri seçtiğimiz zaman bu ikisi olur bu arada. biri seçtiğimiz zaman iki birim buraya olan, yukarıya doğru olan e, kuvveti iki birim aşağı çekerek dengeye getirir. Yine artı x yönünde bir birim buradan, e, bir birim de buradan gelir. üç birimle artı x yönünde hareket etmiş olur. üç ve dört olamaz. Yani cevabımız e, Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçelim. Son sorumuz zaten. dokuzuncu soru. K L M vektörleri şekildeki gibi gösterilmiştir diyor. Buna göre K L M vektörlerinin bileşkesi hangisidir? Bileşkeyi açı yoluyla da bulabiliriz ya da e, ucuca ekleyerek toplayarak da bulabiliriz. K L M, K'nın ucuna L'yi ekliyorum. M zaten L'nin ucuna eklenmiş şekilde şu anda vaziyette. Bunları birleştirdiğim zaman da bileşkeyi bulmuş oluyorum kolay yolla. Şu şekilde. Vektör gibi değil de başlangıç yönleri aynı olmalı şöyle. Yani A şıkkında var bu da. Arkadaşlar dokuz soruda vektörleri tekrar etmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir.